Sevgilim, durumları biliyorsun. Ama eğer ki böyle bir şey istiyorum dersen ne yapar ne eder bir şekilde hallederim, alırım.
Hayatım biz yeter ki birlikte olalım. Ben daha ne isterim?
Şimdi Serdar'cığım hazır e, istekler konuşuluyorken ben de şuradan şu not defterimi bir alayım.
Abicim sen onu ne ara duydun ya?
Ben duyarım. Serdar'cığım ben duyarım. Benim kız kardeşim öyle istemez biraz işte çekingendir falan ama ben isterim. Ben isterim. Evet. Hazırsak başlıyoruz. Geline üç adet takı seti.
Hı.
Aç parantez, bileklik, küpe, yüzük.
Hı hı. Hı hı.
Kapa parantez.
Ay yok artık.
Alt satıra geçelim. Bilezikler.
Ne güzel bilezik diyor ya. Bilezikler.
Ablacığım sen kimin tarafındasın?
Ben gelinin. Ee, şimdi buradaki önemli olan e, bu altın bilezikler burma olacak. Adana olur, Tarsus olur, Erzurum olur. Beş tane. Hadi sen de bize bir çay getir.
Çay yok. Demlenmedi. Demlenince kendin alırsın.
Ha vallahi darılırım.
Vallahi darılır. Darılır Serdar. Vallahi darılır Serdar. Ablan o senin darılır.
Yaz. Tam tur yüzük.
Darıldı gördün mü? Tam tur. Yüzük.
Tamam daha fazla bir şey yazmayalım. Yeter o kadar.
Ee, bileklik yazalım oraya. Su yolu.
Ne?
Su yolu.
Su yolu.
Abla.
Ha ne abla?
Ee, bak az kalsın unutuyordum. Gördün mü Aylin? Gelinin halasına, halasına beşi bir yerde.
Bizim halamız yok ki.
Ya varsa, ya çıkar gelirse bir yerden biz aldıralım. Bir hala teyze bir şey buluruz Aylin. Ee, gelinin abisine masa.
Ma- masa ne masa? Altından masa mı?
Yo. Oğlum masa bir işletmenin bel kemiğidir, omurgasıdır. Ben şuraya bir tane masa atacağım kendime ya.
Yaz. Masif yaz. Şimdi gider M D F alır.
Ablacığım biraz acısana bana.
Aa olmaz canım kardeşim. E, bu listenin hepsi alınacak, yapılacak. Hadi şimdi bize bir çay koy.
Masa ne ya?
Diyorum ki ben bir de laptop mu?
Yaz.
Çünkü neye bakacağım masada ben? Neye bakacağım? Laptopa bakacağım.